Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün geçtiğimiz hafta Amerika'nın en büyük bankalarından biri olan Silicon Valley Bank'in batması sonucu özellikle bankacılık ve finansal sektörlerdeki hisselerin yüksek darbe aldığı, borsa oynaklığının tekrar had safhaya çıktığı, hatta yatırımcılar arasında bankalara olan güvenin dünya üzerinde hızlı bir şekilde azalması nedeniyle tıpkı iki bin sekizdekine benzer bir finansal kriz dedikodularının yaşandığı bu dönemden nasıl en karlı şekilde çıkabileceğiniz üzere yorumlarımı paylaşarak bu dönemde Amerikan borsasında en yüksek temettü veren en iyi on temettü hissesini sizinle paylaşacağım. Ek olarak bugün paylaşacağım temettü hisselerinin arkasındaki şirketlerin de ne olduğunu size tanıtarak satın almayı düşünebileceğiniz şirketler hakkında daha iyi bilgi sahibi olmanız konusunda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer bunun gibi temettü hisselerini tanıttığım videolarım hoşunuza gidiyorsa ve bunun gibi daha fazla video çekmemi istiyorsanız lütfen çok kısa bir zamanınızı ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Çünkü bu sayede kanala hep beraber büyütüp videolarımı daha büyük bir kitleye ulaştırabiliriz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. iki bin yirmi iki yılında Amerikan borsası iki bin sekizden beri gördüğümüz en kötü performansı gösterdikten sonra iki bin yirmi üçün ilk çeyreği sonlarında borsa tam toparlanmaya başlarken geçtiğimiz hafta yaşanan son gelişmeler piyasayı yeni bir krize sürükledi. Geçtiğimiz hafta belki adını sıklıkla duyduğunuz Silicon Valley Bank'in batması son dönemde yatırımcıların karşı karşıya kaldığı en büyük felaketlerden biridir. Ve bu bankanın batması diğer bankaları da tetikler mi korkusuyla piyasalar oldukça kötü etkilendi. Nitekim de on Mart Cuma günü Amerika'nın en sık kullanılan borsa endekslerinden biri olan S and P beş yüz yüzde bir nokta dört düşerek piyasa için iki bin yirmi üçün en kötü haftalarından birini kapatmış oldu. Bu dalgalı ve oldukça oynak piyasa koşulları da her zamanki gibi yatırımcıların dikkatini daha stabil ve oturaklı olan ve temettü ödemeleriyle gelir getirebilen hisselere çevirdi. Bugün de piyasanın kasıp kavrulduğu ve fiyatların çıkıp düştüğü bir borsada elinizde tutabileceğiniz ve elinizde tuttuğunuz her çeyrekte size hem yüksek hem de sürdürülebilir getiriler sunabilecek ve gelecekte de temettü ödemesinin yanı sıra şirketleri büyütebilme olasılığı olan Amerika'nın en yüksek verimli ve sağlıklı hisselerini sizinle paylaşacağım. Bugünkü ilk hissemiz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki orta ölçekli şirketlere sermaye sağlayan Texas merkezli bir iş geliştirme firması olan Capital Southwest Corporation'dır. Capital Southwest Corporation otuz Ocak'ta hisse başına sıfır nokta elli üç dolarlık bir temettü ilan ederek önceki çeyrekteki temettüsünü yüzde bir nokta dokuz arttırmasının yanı sıra hisse başına sıfır nokta sıfır beş dolarlık ek bir temettü açıklamayı da başarıp on sekiz Mart itibariyle tam yüzde on iki nokta kırk yedilik bir temettü verimine ulaştı. Capital Southwest, Coca-Cola, Pepsi ve Procter and Gamble gibi bazı popüler temettü hisselerinin yanı sıra Portföyünüzde özellikle çeşitlendirme arıyorsanız harika bir yatırım seçeneği olabilir. Çünkü hem çok yüksek temettü getirisi nedeniyle portföy gelirinizi artıracaktır, hem de iş geliştirme firmaları arasındaki en yüksek ve en sürdürülebilir temettülerden birini ödediği için gelecekte de değerlenme potansiyeline sahiptir. Finans analistleri Şubat ayının sonunda Capital Southwest Corporation'ın fiyat hedefini yirmi bir nokta beş dolara yükselterek şirketin son dönemdeki performansının ardından hisselerin satın alınması gerektiğini söyledi. Bugünkü ikinci hissemiz Kaliforniya merkezli ve daha küçük çaplı şirketlere borç vererek para kazanan Oaktree Specialty Lending Corporation'dır. Oaktree özellikle iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde hedge fonları dediğimiz Amerika'nın en büyük yatırım fonları arasında yetmiş bir milyon dolarlık bir yatırımla popülerliğini korudu ve buna ek olarak iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde geçtiğimiz yılın ilk çeyreğine oranla tam yüzde yirmi ikilik bir artış göstererek yaklaşık seksen milyon dolarlık bir toplam yatırım geliri bildirdi. Aralık iki bin yirmi ikinin sonunda Oaktree Specialty Lending Corporation'ın nakit ve nakde eşdeğer varlıkları on yedi nokta dört milyon doların üzerinde olmasının yanı sıra şirket ard arda on bir çeyrektir. Yani yaklaşık üç senedir temettü ödemelerini başarıyla arttırmıştır ve bugünkü listemizdeki en yüksek getirili temettü hisselerinden biridir. Oaktree Specialty Lending Corporation günümüzde hisse başına sıfır nokta elli beş dolarlık bir temettü ödüyor ve on sekiz Mart itibariyle tam yüzde on iki nokta otuz ikilik bir temettü verimine sahiptir. Bugünkü üçüncü hissemiz Oklahoma merkezli bir boru hattı ve petrol nakliye şirketi olan Magellan Midstream Partners'dır. Magellan iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altı nokta dörtlük bir büyüme göstererek tam tamına sekiz yüz altmış bir milyon dolarlık bir gelir açıklamasının yanı sıra bu çeyrekte temettü olarak dağıtabileceği nakit akışı bir önceki yılın aynı dönemine göre iki yüz doksan yedi milyon dolardan artarak tam üç yüz kırk beş milyon dolara ulaştı. Amerika'daki enerji şirketleri arasında en sürdürülebilir ve en yüksek temettü getiren hisselerden biri olan Magellan Midstream Partners günümüzde hisse başına bir nokta sıfır kırk yedilik bir temettü ödüyor ve şirket tam yirmi iki yıldır istikrarlı bir şekilde temettülerini hem kesintisiz hem de arttırarak ödemeyi başarıyor. Magellan on sekiz Mart itibariyle yüzde yedi nokta doksan yedilik bir temettü verimine sahiptir ve analistler şirketin daha fazla uzun mesafeli rafine ürün dağıtım ihaleleri kazanmasını ve dolayısıyla da daha da büyüyeceğine inanıyor. Bugünkü dördüncü hissemiz benim de kişisel temettü portföyümde bulundurduğum Virginia merkezli ve Amerika'nın en büyük tütün firmalarından biri olan Universal Corporation'dır. Universal Corp temettü ödemelerini tam tamına elli iki yıldır düzenli olarak arttırdığı için bugünkü listemizdeki hem en yüksek hem de en güvenli temettüyü sunan şirketlerin başında geliyor. Universal Corp bu hafta itibariyle hisse başına tam sıfır nokta yetmiş dokuz dolarlık bir temettü sunuyor ve on sekiz Mart itibariyle tam yüzde altı nokta yirmi beşlik bir temettü verimine sahiptir. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde Universal Corp geçtiğimiz yılın üçüncü çeyreğine oranla tam tamına yüzde yirmi bir nokta sekizlik bir büyüme göstererek tam yedi yüz doksan beş milyon dolarlık bir gelir açıkladı. Yani şirket elli iki yılı aşkın bir süredir temettülerini artırarak ödemesinin yanı sıra hala şirketi büyütmeyi başarabilmektedir. Universal Corp bu performansının yanı sıra Aralık iki bin yirmi ikinin sonunda yetmiş bir milyon doların üzerinde bir nakit havuzuna sahiptir ve Amerika'da on altı büyük hedge fonunun portföyünde bulunan hisselerden biridir. Bugünkü beşinci hissemiz yine kendi temettü portföyümde de bulundurduğum ve her çeyrekte bir sonraki temettüsünü almak için tekrar yatırım yapmayı planladığım Kanadalı çok uluslu bir boru hattı ve enerji şirketi olan Enbridge'dir. National Bank, Enbridge'in Ocak ayındaki fiyat hedefini elli altı Kanada dolarına yükseltti ve listemizdeki en iyi yüksek getirili temettü hisselerinden biri olan Enbridge, son altmış yedi senedir hissedarlarına düzenli olarak temettü ödemesi yapmakta. Yani yüksek bir temettünün yanı sıra uzun vadede güvenli bir temettü hissesi arayan yatırımcılar için Enbridge ideal bir seçenek olabilir. Enbridge günümüzde hisse başına sıfır nokta seksen sekiz dolarlık bir temettü sunuyor ve on sekiz Mart itibariyle tam yüzde yedi nokta yirmi sekizlik bir temettü verimine sahiptir. Bunun dışında iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinin sonunda Amerika'daki en büyük yatırım fonlarından yirmi bir hedge fonu portföylerinde toplam iki nokta altı milyar dolar değerinde Enbridge hissesine sahip olduklarını açıklayarak hisseye olan güvenlerini bildirmiştir. Bugünkü altıncı hissemiz bana da yorumlarda zaman zaman analiz etmem sorulan ve hisse performansı son dönemlerde oldukça stabil olarak ilerleyen sağlık sektörüne finansman ve sermaye sağlayan bir Amerikan gayrimenkul yatırım ortaklığı olan Omega Healthcare Investors'dır. Omega, iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde yüz yetmiş bir milyon doları bulunan bir temettü ödemesi yapmasının yanı sıra iki yüz doksan yedi milyon doların üzerinde bir nakit havuzuna sahiptir. Borsa analistleri Ocak ayında Omega'nın fiyat hedefini yirmi dokuz dolar olarak belirledi ve hisseye karşı nötr bir pozisyonda olduğunu belirtti. Günümüzde Omega Healthcare Investors hisse başına sıfır nokta altmış yedi dolarlık bir temettüye sahip olmasıyla geçtiğimiz çeyrekteki temettüsünü birazcık kısmış oldu. Ancak Omega uzun bir süredir hissedarlarına düzenli olarak temettü ödemesi yapmaktadır. Şirketin on sekiz Mart'taki temettü verimi tam yüzde dokuz nokta doksan birdir ve Amerika'da yirmi bir hedge fonunun portföyünde bulunmaktadır. Bugünkü yedinci hissemiz benim temettü portföyümde hem en sevdiğim hem de en ağırlık verdiğim hem de bana tek seferde en yüksek temettü ödemelerini ödeyen yine Virginia merkezli Amerika'nın en büyük tütün ve sigara üreticisi olan Altria Group'tur. Altria, hissedarlarına temettü olarak yaklaşık altı nokta altı milyar dolar ödemesinin yanı sıra bugünkü listemizdeki en sağlam ve yüksek getirili temettü hisselerinin arasındadır. Altria Group tam tamına elli üç yıldır üst üste temettülerini ödemesinin yanı sıra aynı zamanda temettülerini elli üç yıldır arttırarak ödemeyi başardığı için bir temettü kralıdır. Altria günümüzde hisse başına sıfır nokta doksan dört dolarlık bir temettü ödüyor ve on sekiz Mart itibariyle yüzde sekiz nokta üçlük bir temettü verimine sahiptir. iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinin sonunda Amerika'da tam kırk beş hedge fonunun portföyünde bir nokta sekiz milyar doların üzerinde Altria Group hissesi bulunmaktadır. Bugünkü sekizinci hissemiz yine benim de kendi temettü portföyümde bulundurduğum ve her çeyrekte tekrar tekrar satın almaya devam ettiğim Verizon Communications'tır. Verizon çok uluslu bir komünikasyon şirketidir ve şu anda satın alınacak en sağlam ve en yüksek getirili temettü hisselerinden biridir. Verizon on sekiz Mart itibariyle yüzde yedi nokta sıfır dokuzluk temettü verimiyle her çeyrekte hisse başına sıfır nokta altmış beş dolarlık bir temettü sunuyor ve bu temettülerine de son on altı yıldır istikrarlı bir şekilde ekleyerek arttırıyor. Verizon bir kablosuz iletişim operatörüdür ve kablolu erişime sahip olan internet abonelerini de çekmek için çok büyük harcamalar yapıp gelecekte de şirketi ve temettülerini arttırmayı amaçlıyor. Son olarak Amerika'da elli altı hedge fonu bir nokta beş milyar doların üzerinde Verizon hissesi sahibi. Bugünkü dokuzuncu hissemiz Londra merkezli çok uluslu bir sigara ve tütün şirketi olan British American Tobacco'dur. Dünyanın en büyük bankalarından biri olan J P Morgan, British American Tobacco'nun son dönemdeki performansını takdir ederek fiyat hedefini daha da arttırdı ve British American Tobacco bugünkü listemizdeki hisselerin arasında en yüksek verime sahip olan hisselerden birisidir. Şirket temettülerini son yirmi üç yılda istikrarlı ve kesintisiz bir şekilde arttırmasının yanı sıra günümüzde hisse başına tam sıfır nokta yetmiş üç dolarlık bir temettü ödüyor. British American Tobacco on sekiz Mart itibariyle tam tamına yüzde dokuz nokta otuz dörtlük bir temettü verimine sahiptir ve Amerika'da tam on dokuz hedge fonu portföyünde iki nokta bir milyar doların üzerinde British American Tobacco hissesine sahiptir. Bugünkü onuncu ve son hissemiz hidrokarbon arama konusunda uzmanlaşmış olan Devon Energy Corporation'dır. Devon Energy'nin son üç aylık sonuçlarının ardından dünyaca ünlü yatırım bankası Barclays şirketin hisse fiyatı hedefini altmış yedi dolara çıkarmıştır. Devon Energy geçtiğimiz ay on dört Şubat'ta çeyreklik temettüsünü tam yüzde on bir arttırarak hisse başına sıfır nokta iki dolara yükselttiğini duyurdu ve şirket on sekiz Mart tarihi itibariyle tam tamına yüzde on nokta doksan altılık bir temettü verimine sahip olmuş oldu. Amerika'da tam elli beş hedge fonunun portföyünde bulunan Devon Energy yüksek temettü politikası nedeniyle önemli getiriler sunabilecek bir şirkettir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer Yeni Para'da temettü hisseleri üzerine bunun gibi videolarımı daha sık görmek istiyorsanız lütfen kısa bir zamanınızı ayırıp kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sayenizde kanalıma sizin için daha fazla video yüklemeye devam edebilirim ve kanalı daha da büyüterek daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabiliriz. İzlediğiniz için ve ilginiz için tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.